Siz hiç Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünü kutlayan bir Arap gördünüz mü? Çaldıran Zaferi'nin yıl dönümünü kutlayan bir Arap gördünüz mü? Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutlayan bir Arap gördünüz mü? Malazgirt'te Çaldıran'la Çanakkale ile ilgili Arapların herhangi bir şiirini, türküsünü, destanını, marşını duyan oldu. Mekke'nin fethini bile kutlamayan Araplar ki sadece Türkiye'de kutlanıyor. 31 Aralık'ta Mekke'nin fethedildiğinden Arapların haberi yok. Biz Türkler biliyoruz onu, sadece Türkiye'de kutlanıyor. Şimdi de AKP Genel Başkanı Erdoğan, Türklerin kazandığı bütün zaferlere bir ortak uydurma, bir ortak icat etme çalışmaları içinde Malazgirt'te Araplar olmasaydı kazanamazdık, Çaldıran'da Araplar olmasaydı kazanamazdık, Çanakkale'de Araplar olmasaydı kazanamazdık, bu gazla devam ediyor. Sayın Erdoğan'a bırakırsak yakında çıkıp eğer Arapların yardımı olmasaydı Kürşat Çin Sarayı'nı basamazdı dese şahsen ben inanacağım. Ben ikna oldum.